Merhaba, bugün 5. sınıflar için fen bilgisi yazılısına hazırlık olsun diye örnek bir yazılı kağıdı çözeceğim. Google'dan arattım fen bilgisi 5. sınıf yazılı diye. İnen ilk yazılardan birini çözüyorum. Siz de o şekilde farklı yazılı kağıtlarına ulaşıp oradan çalışabilirsiniz. Başlayalım hemen. Güneş ile ilgili verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Dönme hareketi yapar. Güneşin kendi etrafında saat yönünün tersine bir dönme hareketi yaptığını biliyorsunuz. Bu doğru. Bir gezegendir. Hayır, Güneş bir yıldızdı. Kendiliğinden ısı ve ışık yayan cisimlere yıldız diyoruz. Şekli küreseldir. Evet, bu da doğru. Hangileri doğrudur diye sormuş. O halde cevabımız 1 ve 3 olacak. İkinci sorumuz. Güneşten gelen ısı ve ışık enerjisi hangi maddeler sayesinde ortaya çıkar? Çocuklar, güneşin çok sıcak ışık ve ısı yayan bir cisim olduğunu biliyorsunuz. Güneşin yapısında bulunan %70 oranında bulunan ortalama hidrojen ve yaklaşık %28 oranında bulunan helyum ve bu ikisi arasında meydana gelen sürekli dönüşüm tepkimeleri nedeniyle güneşten çok yüksek bir enerji, ısı ve ışık enerjisi ortaya çıkıyordu. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Şurayı önce bir temizleyeyim. Güneşi portakal ile modelleyen Mehmet, dünyayı aşağıdakilerden hangisiyle modellerse doğru bir modelleme yapmış olur. Her yazılıda karşınıza çıkar. Deneme sınavlarında, testlerde de görürsünüz. Güneş, Dünya ve Ay bu üç gök cisminin büyüklüklerinin modellerle karşılaştırılması. Şimdi buradaki öğrenci güneşi portakala benzetmiş, portakalla modellemiş. O zaman büyüklükleri oranına göre düşünürsek dünyayı da neye benzetmiş olabilir? Verilenlere bakalım. Bir bilyeye benzetmiş olabilir. Dünyadan bakan bir kişi güneş ve ayı hemen hemen aynı büyüklükte görür. Bunun sebebi nedir? Bununla ilgili çalışmalar da yapıyorsunuzdur. Şimdi cisimleri farklı uzaklıklarda olduklarında uzaklıklarına göre büyüklüklerini farklı algılayabiliyoruz. Aslında güneşin çok çok büyük olduğunu, ayın ise onun yanında çok küçük olduğunu biliyorsunuz. Ama ay bize çok yakın olduğu için güneş oranla, güneş de çok uzak olduğu için uzaktaki cisimleri daha küçük görmemiz nedeniyle güneş ve ayı hemen hemen aynı büyüklükte görebiliyoruz. Şıklara bakalım. Ayın şeklinin küre olması değil. Her ikisi de küre şeklinde, küreye yakın. Güneş ve ayın aynı uzaklıkta olması. Aynı uzaklıkta olsalardı eğer güneşi çok çok büyük olarak görebilirdik. Cisimlerin uzaklaştıkça daha küçük görünmesi, evet. Bunun nedeni bu. Güneş daha uzakta olduğu için onu daha küçük bir cisim gibi, neredeyse aya yakın bir cisim gibi algılıyoruz.
Evet, 5. sorumuz. Alperen güneşe bakarken gözlük takmıştır. Alperen'in güneşe bakarken gözlük kullanmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Resmi de incelediğinizde sıradan bir gözlükten bahsetmiyor. Bakın, filtreli özel bir gözlük takmış. Güneşe sıradan bir teleskopla, bir dürbünle, bir büyüteçle, herhangi bir gözlükle asla çıplak gözle de bakmıyoruz. Çünkü güneşten gelen ışık gözümüz için çok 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 tehlikeli. Doğrudan güneşe bakmak kalıcı körlüklere bile neden olabiliyor. Bu yüzden buradaki öğrencinin de taktığı gibi özel filtreli gözlükler kullanarak ancak güneşe bakabiliriz. Buradaki filtreli gözlük kullanarak bakmasının nedeni de nedir? Güneşi daha yakından görmek, katmanlarını görmek. Evet, güneşin zararlı ışınlarından korunmak için. Geldik 6. sorumuza. Güneşin özellikleriyle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Evet, bu doğru. Yani güneşten daha büyük yıldızlar da vardır evrende, daha küçük yıldızlar da vardır. Dünyaya yaklaşık 15 milyon kilometre uzaklıktadır. Şurada bir hata var. Burası 15 değil, ne olacaktı? 150 milyon kilometre olacaktı değil mi arkadaşlar? Dış yüzeyinin sıcaklığı yaklaşık 6000 derecedir. Evet, bu doğru. Dünya gibi katmanlardan oluşmaktadır. Hatta bu katmanları çırt diye kodlamıştık. Enişte çekirdek, sonrasında ışık küre, sonra renk küre, sonra da taç küre. Bunu da unutmayın, çırt diye kodlayabilirsiniz. Bu da doğru. O halde yanlış olan seçenek B seçeneği. Yedinci sorumuz. Ay ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şekli küreseldir. Güneşin de dünyanın da ayın da şekli küreseldir. Bu doğru. Dünyanın uydusudur. Evet, bu da doğru. Ay dünyanın doğal uydusudur. Dünyanın çekim alanında bulunur ve dünya ile birlikte hareket eder. Dünyadan küçüktür. Bu da doğru. Doğal ışık kaynağıdır. İşte bu yanlış. Bir cismin doğal ışık kaynağı olabilmesi için bir gök cisminin kendiliğinden ışık ve ısı üretiyor olması lazım. Ama ayın böyle bir özelliği yok. Ay bu anlamda soğuk bir cisim. Işıma yapmıyor. Ancak güneşten aldığı ışığı yansıtıyor ve o sayede ayı gökyüzünde parlak bir cisim olarak görüyoruz. Oysa kendisi bir ışık kaynağı değil.
8. sorumuz. Ay'a gitseydik nelerle karşılaşırdık sorusuna 4 öğrencinin verdiği cevaplar şu şekildedir. Buna göre hangi öğrenci ayın özellikleriyle ilgili yanlış bilgi vermiştir? Özgür şöyle demiş. Toz kaplı bir yüzeyle karşılaşırdık. Bu doğru çocuklar. Çünkü ayın çok çok ince bir atmosferi olduğu için, hatta yok denilecek kadar ince bir atmosferi olduğu için ay gündüzleri aşırı şekilde ısınıp geceleri aşırı şekilde soğur. Bu ani ve fazla miktardaki sıcaklık değişimleri nedeniyle de yüzeyindeki kayaçlar parçalanarak tamamen toza dönüşür. Gece ve gündüz sıcaklık farkı çok az olurdu. Oysa işte o tozla kaplanmasına da neden olan çok yüksek bir fark. Bu yanlış. Kendimizi daha hafif hissederdik. Evet, bu doğru. Çünkü ayın kütlesi dünyadan çok çok küçüktür ve dolayısıyla çekim kuvveti de çok azdır. Yaklaşık 6 kat daha hafif olurduk ay yüzeyindeyken. Yağmur ve kar yağışı göremezdik. Yağmur, kar, sis, rüzgar, dolu, hortum, fırtına hiçbir hava olayı ayda oluşmaz. Çünkü atmosferi hava olayı oluşacak kadar gelişkin değildir. Hangisi yanlış bilgi vermiştir diyor. Evet, yanlış bilgi veren Zeynep. 9. soruda şöyle. Ayın yapısında bulunan kraterlerin oluşma sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Krater dediğimiz şey ay yüzeyinde oluşan büyüklü küçüklü çukurlardı ve bu çukurların oluşma nedeni aya çok sayıda çarpan gök cismiydi. Dünyamıza da birçok gök cismi yaklaşıyor. Küçük gök taşları, meteorlar. Ama hepsi dünyaya çarpmıyor. Çünkü dünyanın bir kalın atmosferi var. Atmosfer içine girdiğinde bu gök cisimleri sürtünmeden dolayı yanıp kül olup yok oluyorlar. Çok az miktarı dünyaya çarpıyor. Ama ayın böyle bir koruyucu atmosferi olmadığı için ayın çekim etkisinde olan her cisim, çekim alanına giren her küçük gök cismi aya şiddetli bir şekilde çarpıp yüzeyinde krater adını verdiğimiz bu çukurları oluşturuyor. Yani aydaki kraterlerin oluşmasının temel nedeni nedir arkadaşlar? Atmosfer yoğunluğunun çok az olması nedeniyle çok fazla meteor düşmesidir. Evet, 10. sorumuzla devam edelim. Şurayı da temizleyeyim. Ayda nokta nokta bulunmadığından canlıların yaşayabilmesi mümkün değildir cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi yazılamaz?
Şimdi ayda ne olmadığı için canlılar yaşayamıyor? Besin olmadığı için canlılar yaşayamıyor. Hiçbir besine ulaşamazlar. Oksijen olmadığı için solunum yapamıyorlar ve ayda yaşayamıyorlar. Yine su olmadığı için ayda yaşayamıyorlar ama ışık burada doğru bir seçenek olmaz. Çünkü ayda ışık yok diyemeyiz. Ay tıpkı dünya gibi gündüz ve gece yaşar. Yani günün belirli saatlerinde güneşten ışık alır. O yüzden cevabımız C olacak. 11. soru. Astronotların ayın yüzeyinde bıraktıkları ayak izlerinin hiç bozulmadan kalmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Eğer ayın yüzeyinde bir hava olayı meydana geliyor olsaydı, işte yağmur gibi, rüzgar gibi bir hava olayı, mutlaka bu ayak izi bir süre sonra bozulurdu. Ama hiçbir hava olayı meydana gelmediği için ay yüzeyindeki izler bozulmuyor. Yani evet, cevabımız B şıkkı olacak. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi ayın hareketlerinden biri değildir? Şimdi ayın hareketlerini bir hatırlayalım arkadaşlar. Ay saat yönünün tersinde kendi etrafında bir dönme hareketi yapar. Aynı zamanda ay dünyanın etrafında da bir dolanma hareketi yapar ve ay dünyanın uydusu olduğu için dünya ile birlikte güneşin etrafında da bir dolanma hareketi yapar. Seçeneklere bakalım şimdi burada neler denilmiş. Kendi etrafında döner, doğru. Dünyanın etrafında dolanır, doğru. Dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır, doğru. Güneşle birlikte dünyanın etrafında dolanır. Tabii ki ayın böyle bir hareketi yok, bu yanlış. 13. sorumuz şöyle. Dünyadan bakıldığı zaman ayın sürekli aynı yüzünün görünmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Ayın çekim gücünün dünyadan az olması, ay ve dünyanın hareketsiz olması, ayın kendi etrafında dönme süresi ile dünya etrafındaki dolanma süresinin eşit olması, ayın kendi etrafında dönerken aynı zamanda güneşin etrafında da dolanması. Şimdi bu aslında kavraması çok kolay bir konu değil. Bunu kavramanın en güzel yolu bununla ilgili hazırlanmış modelleri incelemek. Evet, ayın iki tane temel hareketi var. Toplam 3 hareket ama iki tane temel hareketi var. Hem kendi etrafında dönüyor hem de dünya etrafında dolanıyor. Kendi etrafında dönme süresi dünya etrafındaki dolanma süresine eşit. Yani aynı zaman diliminde hem kendi etrafında bir tur dönmüş hem de dünya etrafında bir tur dolanmış oluyor. Bu hareketlerinin süreleri eşit olduğu için de dünyanın neresinden bakarsak bakalım her zaman ayın aynı tarafını görüyoruz. Ayın görünmeyen diğer tarafına, dünyadan görünmeyen tarafına da ayın karanlık yüzü diyorduk. O halde sorumuzun cevabı Ceyhan. 14.
Ayın evrelerinin gerçekleşme sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi ayın evreleri ilk olarak yeni ay evresiyle başlıyor çocuklar. Yeni ay evresinde ayı göremiyoruz. Tamamen karanlık olarak bize bakıyor oluyor. Yani hiçbir şekilde ayın bize dönük olan yüzü güneşten ışık almıyor. Yeni ay evresinden sonra ilk dördün evresi, daha sonra dolunay evresi, daha sonra da son dördün evresi gözleniyor. O halde cevabımız Bursa olacak. 15. sorumuz. Ayın evreleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Şimdi 1 numaralı evreye ayın en parlak göründüğü evredir demiş. Bakalım 1 numara gördüğünüz gibi ayın en parlak göründüğü evre çünkü dolunay evresi. 2 numaralı evre ilk dördün evresidir. İlk dördünle son dördünü karıştırıyorsanız bakın ilk dördünde bir D harfi görüyoruz. Aydınlık bir D harfi. Anlaştık mı? D harfini gördüğümüzde ilk dördün diyoruz. Son dördünde de ters D olacak. İlk dördün evresidir demiş. Bu da doğru. Şuna da doğru demiştik. 3 ayın gözükmediği evredir. Evet, 3. evre yeni ay evresi. Ay güneşten bu evrede dünyaya dönük yüzü hiç ışık almadığı için ayı gözlemleyemeyiz. Bu da doğru. 4. Dünya ay ile güneş arasındadır. Dünya ay ile güneş arasındadır. Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz. O zaman cevabımız Denizli oldu. Evet, 16. sorumuz da şöyle. Güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumları yanda verilmiştir. Buna göre dünyadan aya bakan bir kişi ayın hangi evresini görür? Şimdi dünyadan bakan bir kişi ayın hangi evresini görür diye soruyor değil mi bize? Şimdi güneşin ışınlarına baktığım zaman güneşin ışınları ayın şu yüzünü aydınlatacak, şu tarafını. Dünyadan baktığımda ben sol yanını aydınlık göreceğim, sağ yanını karanlık göreceğim. Değil mi? Sol yanı aydınlık olduğu zaman hangi evredeydi dünya? Ters D şeklinde görüldüğü evre, yani son dördün evresi değil mi? 17. soru. Bilim insanları dünyadan ayın düzenli olarak fotoğraflarını çekerek inceliyorlar. Bunun sonucunda dünyadan bakıldığında ayın değişik şekillerde göründüğünü ve bu görüntülerin düzenli olarak tekrar ettiğini tespit ediyorlar. Bilim insanlarına göre bu durumun nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Neymiş gözlemledikleri şey? Ayın değişik şekillerde görünmesi. Yani ayın evrelerden oluşan bir hareketi olması, görüntüsü olması, bundan bahsediyor. Bunun nedeni nedir? Ayın kendi etrafında dönmesi, ayın dünyanın aydan büyük olması, ayın dünyanın etrafında dolanması, dünyanın aya yakın olması. Evet, cevabımız Ceyhan. Neden? Bakın, ay dünyanın etrafında dolanırken sürekli güneşe göre konumu değişiyor. Oysa ay bir ışıklı cisim değil, bir yıldız değil. Dolayısıyla güneşten gelen ışığı yansıttığı için güneşe göre konumu değiştiğinde sürekli ışık alan tarafı da değişiyor ve biz de dünyadan bakınca bunu birbirini takip eden düzenli evreler halinde gözlemliyoruz çocuklar. 18. sorumuz. Güneş, dünya ve ayın dönme ve dolanma hareketleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Dünya, güneş etrafındaki dolanma hareketini 365 günde tamamlar. Ortalama olarak 365 gün diyebiliriz. Doğru. Ayın kendi etrafında dönme hareketi saat yönünün tersidir. Çocuklar, güneşin de ayın da dünyanın da tüm hareketleri saat yönünün tersidir. Unutmayalım. Ay dünya etrafındaki dolanma hareketini yaklaşık 29 günde tamamlar. Burada bir hata var ama Denizli'yi de okuyalım. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz oluşur. Bu da doğru. Şimdi ayın dünya etrafındaki dolanma hareketinin süresi ile kendi etrafındaki dönme hareketinin süresi eşittir demiştik ve bu süre nedir arkadaşlar? 27 gün 8 saat. Tamam mı? 27 gün 8 saat. 29 gün değil. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Bu yanlış. 19. Güneşin gökyüzünde gün boyunca hareket ediyor gibi görünmesinin nedeni hangisidir? Şimdi biz sabah uyandığımızda güneşi bir noktada görüyoruz, doğu yönünde. Sonra akşama doğru baktığımızda güneşin bambaşka bir yerde olduğunu fark ediyoruz. Yani güneş sanki bir yerden oluşuyor ve gün içinde hareket ederek başka bir noktaya gelip oradan batıyor. Ve bunu her gün gözlemliyoruz. Yani günlük bir olay bu, değil mi? Güneşin bu hareketi, bu izlediğimiz hareketi günlük bir olay. O zaman bir gün içinde bir şeyler oluyor olmalı ki biz güneşi böyle sanki hareket ediyormuş, yeri değişiyormuş gibi algılıyoruz. Bu neyle ilgili çocuklar? Bu dünyanın kendi etrafında dönmesi ile ilgili. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru döndüğü için biz günün belirli saatlerinde güneşi görüyor, belirli saatlerinde de görmüyoruz. Yani gündüz ve gece kavramları oluşuyor. Bu esnada da güneşi bir yerden bir yere doğru hareket ediyormuş gibi gözlemliyoruz.
Evet, 20. ve son sorumuz da şöyle. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Güneş, Dünya ve Ay için ortaktır? Isı ve ışık kaynağı olmaları. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Bir yıldızdır. Ama Dünya ve Ay ısı ve ışık kaynağı değildir. Bu kadar sıcak ve ışık yayan gök cisimleri değil. O zaman bu üçü için ortak değil. Şekillerinin küresel olması. Evet, bu üç gök cismi için de ortak. Uzayda bulunmaları. Evet, bu da üç gök cismi için de ortak. O halde cevabımız ne olmuş? 2 ve 3. Evet çocuklar, umarım yazılılarınızda çözdüğümüz bu soruların faydası olur. Hepinize yazılılarınızda başarılar dilerim.